Selam arkadaşlar, bugün Valorant'ta tekrardan beraberiz. Başlıyoruz. Valorant'ta da böyle çok iddialı bu e, iddialı bir oyunum yok. Şey yapacağız bir şeyler bakalım. Yani çok uzun oynamadığım için.
Ben kaçar.
Gerçi hiçbir oyunda iddiam yok.
Ben kaçar.
Maksat sohbet olsun, muhabbet olsun yani. Belki bazı oyunları iyi oynuyor olabilirim de Valorant. Ah vurdum lan. Ya abi adam tek attı lan. Bazı iyi oy- oyunları iyi oynuyorum da Valorant o kadar değil. Hadi bakayım. Şu ne işe yarıyor? Zıplıyor sadece. Başka hiçbir boku yaramıyor. Hop. Aa vurdum.
Hadi hadi hadi.
Diğeri de beni vurdu. Alabiliyoruz mu? Hayır, hala geç etmedik otomatik. Ya şu gelsin.
Hızlı hızlı.
Ama bu otomatik ha. Bu gelsin bakalım. Ya P U B G oynadım da P U B G ben şey oynuyorum ya. Mobilden oynuyorum. O da e, telefon arıza yaptı. Bir sıkıntı oldu, oynayamıyorum. Onu bir ayarlamam lazım. Öyle
Bu da dört.
oynayacağım. Onu ben öldürecektim. Ben intikamım vardı. Aa oğlum bu silah kötü ya. Şunu alayım da gene. Otomatiğin yanında dursun. Silah çok kötü lan, hiç vurmadı ki, kafasının etrafını çizdi. Neyse telefonum dediğim gibi arıza yaptı. O yüzden P U B G'ye devam ediyorum. Ya P U B G oynayacağım da. Ya bilgisayardan da oynarım da bilgisayarda şeyi o kadar telefon kadar hakimiyetim yok yani. İyi bir oyun çıkaramam gibi geliyor. O yüzden. Oğlum ben o kadar mermi yedirirken bunlar nasıl tek atıyor ben anlamıyorum ya.
Yanlış.
Heh. Ne oldu? Al sen. Şunu alsam mı almasam almayacağım. Devam.
Hızlı hızlı.
Lan! Biri mi çaldı onu ya? Oha, po-, pompalıyla vurdu. Tek attı. E, güzel. Devam. Geçen bir Valorant oynamıştım. Yani ondan sonra biraz oynamak istemedim ama tekrar oynadım. İzlerseniz yani ergen muhabbeti vardı.
Hayattan soğutmuşlardı beni ya. Oyundan da ayrıca soğuttular tabii. Şuradan gelen var mıdır? Vay. Aslanım bekliyor ya. Aha. Abi. Olmadı bu. Ne oluyor?
Git başımdan.
Abi kafaya da vuruyorum, anlamıyorum ki. Ne oluyor? Al sana. Ben aldım. Benim hakkımda oğlum o, ben intikamımı aldım. Burada biri var. O aldı.
Dikkat dikkat.
Sen gel.
Ben kaçar.
Gel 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 gel. Hele. E ben abi daha nasıl vuracağım ben seni ya? Şu silahı alsam mı?
İndi.
İkisini de aldık.
Ah kızdım ama.
Ne oluyor lan? Al sana. Aa. Aa. Ne oluyor lan?
Hadi bakalım.
Abi kilimi çalıyor bak, yandan da biri geldi. Açılın.
Hızlı hızlı.
Hayır önünden çıksana ya. Beni takip ediyor önünden. Lan bir öl lan. Ölmedi pezevenge bak ya. <clears throat> Bu arada bazı videolarım bayağı bir izleniyor. Ama abone olayında bir bir saniye. Abo, abonede bir artış olmuyor da biraz canımı sıkıyor.
Kaybol.
Yani ne olacak ki abone olsanız? Zaten öyle de böyle de şey oluyor yani.
Dolduruyorum.
Bir zararı olmuyor size yani. Ben mesela çoğu YouTuber'a aboneyimdir yani.
Kafadan.
Hatta şey abonesi de değil. Abone değil.
Hedef yer.
Yani katıl yaptığım an YouTuber'lar da vardı yani.
Temiz.
Destek abi, Türk, TÜRKİYE destek olsun yani. Gavur veriyor parayı. Versin yani. Ben bir de zaten şeylerim var, çekilişlerim var, çekiliş vaatlerim de var. Yani her ay yapacağım diye. Tabii para kazanmam açıldıktan sonra. Abi şarjör değişirken denk geldi ya.
Gittim mi sandınız?
Görüş kısıtlanıyor.
Ben dediğimi yapacağım. Yani izleyen abone olan da olmayan da fark etmez.
Çanta yolda.
bin aboneyi tamamlayıp para e, ve o görevi tamamladığım zaman YouTube görevine üç tane çekiliş yapacağım.
Hadi bakalım.
Sonrasında sürekli yapacağım her ay. Bazı aylar bir tane, bazı aylar iki tane, üç tane. Belli olmayacak yani. Oğlum bu karı bana sürekli tek atıyor, sikeceğim o karıyı.
Ben kaçar. Biri düştü. Ah, biri gitti.
Hmm, son vuruşu yaptım yeğenim. Hadi bak.
Yerde.
Zafer. Bir sigaramızı yakalım. Tekrardan başlayalım. Ama dediğim gibi abone olursanız çok iyi olur. Yani abone olanların elleri dert görmesin. Ya bir kaybınız yok. Zaten izliyorsanız bu oyunları seviyorsunuzdur. Yani denk geldikçe izlersiniz. Şu an belki iyi videolar çıkaramıyor olabilirim. Tabii ekipmandan dolayı. Daha iyi videolar çıkarabilmem için abone olmanız gerekiyor.
Bay bay.
Bak ne dedim az önce, P U B G çıkaracağım. Mesela P U B G'de gene bunlara göre daha iyi oynarım. Ama işte telefon arızalı. Yani oynatmıyor oyunu. Oynatıyordu da işte daha oynatmıyor. Destek olursanız sevinirim. Zaten para vererek destek olmuyorsunuz. Abone olarak destek oluyorsunuz. Abone de bedava. Yani sizlik bir durum yok yani. Para, paralık bir sorun yok ortada. Ulan çok güzel gidecekti de o benim adam mallık yapıp o ateşe atmasaydı yere. Bu arada sadece benim için değil yani. Bu işe başlayan herkese abone olmanızı öneririm yani.
Beklemeliyim.
Destek olun, bir şey olmaz. Ben oluyorum, bilmiyorum başkası.
Beklemeliyim.
Çekilin yoldan.
Ya atmayın şunu amına koyayım artık ya.
Dolduruyor.
Güya rakibin görüşünü kapatıyor. Benim de kapanıyor. Şuraya bak, gitti ya. Ver şunu var bir sefer.
Ben kaçar.
Oha! Ulan ne oluyor lan? Konuşmaya dalıp biraz oyunu bir, biraz, biraz yükleneyim. Ha bir de karşı taraf sürekli pusuyor, ben anlamıyorum yani. Ya pusma zaten öyle oyunu bunu pusmamıza gerek yok ama böyle öleceksin, sonra tekrar doğacaksın. Bak sağ tarafa pusmuş, görüyor musun? Arkadaş ölünce çıktı piyasaya. Böyle de bir göt veren ibneler ama. Bu arada seviyesi en düşük olan benim ha aralarında. Herkesin seksenlerde, yüzlerde filan, iki yüzlerde. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Bu iyidir. Alalım.
Hadi hadi.
Ezan bitene kadar biraz susacağım. Sonra devam edelim.
Dolduruyorum. Ah be tatlım.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Ultim hazır. Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Ultim hazır değil. Ultim hazır değil.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Allah.
Kestirmeden.
Evet. Bu arada bize vuruş yaptı, bak arkadan geldi ya. Atmayın şu bok artık. elli kere diyorum.
Beklemeliyim.
Oha ya. Onunla kafayı vurdum ha. Hadi az kaldı, bunu biz aldık ya.
Aa, kızdım ama.
Bir fire atıyordum oraya da adam çıkacak diye çıkmadı. Artık yapacak bir şey yok. Aha. Ya oğlum tam böyle şarjör bitiyor, ben uyuz oluyorum. Az, hadi ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Bunu bilerek attım, o iplerin gözünün önüne attım.
Acıdı mı?
Geber. Çık oradan. Arkadan gelebilir o. Aa, vurdum. De. Ya hadi be, yedikçe kaçıyor ya. Evet, son altı. Son beş. Bir, birini daha aldık.
Hadi hadi hadi.
Çat çat çat. Evet, bu oyunumuz da burada biter. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.